Bir veteremiz var. Veteremizi izleyelim, sonra devam edeceğiz.
Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Mısır İskenderiye'de İmam Busiri Hazretlerinin türbesindeyim. İmam Busiri kimdir diyecek olursak en kısa özet şekilde söyleyeceğim tek şey şudur. Meşhur Kaside-i Bürde'nin yazarıdır. Bir gün İmam Busiri Bağdat'ta bir camiden çıktığı zaman yağmurlu bir havada bir köşeye döndüğü esnada biri kolundan tutar ve der ki, İmam Busiri, sen rüyanda Hazreti Muhammed'i gördün mü hiç? Aleyhissalatü vesselam. Bu söz İmam Busiri'yi çok etkiler. Fazlasıyla etkiler. Evine gider, bir sıtma hali tutar. Sonrasında sabah kalktığı zaman İmam Busiri felç haldedir. İmam Busiri'nin hiçbir yeri tutmamaktadır. İmam Busiri'nin dilinden bir şiir dökülür. Hazreti Peygamber'e yazılan meşhur müthiş bir kaside dökülür. Türbenin etrafında gördüğünüz mavi yazılar bu Kaside-i Bürde'nin eserleridir. Kaside-i Bürde gördüğünüz mavi eserler İmam Busiri Hazretlerinin Hazreti Peygamber yazdığı kasidenin örneğidir. İmam Busiri muhteşem bir kaside yazar, günlerce yazar. Bir gece rüyasına Seyyidül Beşer, kainatın serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem gelir. Hazreti Peygamber der ki, Muhammed Busiri, oku bakayım bana yazdığın kasideyi. İmam Busiri okur, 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 okur. Son raddeye geldiği zaman İmam Busiri kasideyi bitiremez. Tıkanır tabiri caizse. Hazreti Peygamber döner ve der ki, Muhammed Busiri, oraya da şunu söyle. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihimi. Huvel habibul lezî turce şefaatuhu min kulli hevli minel ehvalil muktahimi. Hazreti Peygamber son tarafını tamamlatır. Ondan sonra Hazreti Peygamber rüyada hırkasını çıkarır. Cübbesini çıkarır. İmam Busiri'nin üzerine atar. Sabah kalktığı zaman İmam Busiri bu rüyanın heyecanıyla bir anda ayağa zıplar, eli tutmaktadır, ayağı tutmaktadır. İmam Busiri'nin üzerinde felçe dair hiçbir etki kalmamıştır. İmam Busiri bir şifadır. İmam Busiri'nin kasidesi başlı başına bir şifadır. Selam olsun Mısır'dan İmam Busiri Hazretlerine ve şunu da söylemek istiyorum. Bürde, Kaside-i Bürde demenin asıl maksadı şudur. Hırka kasidesi. Hazreti Peygamber'in rüyasında hırkayı üzerine atması Kaside-i Bürde, yani hırka kasidesi demektir. Mısır'dan, İskenderiye'den, İmam Busiri'den hepinize selamlar.
Evet, teşekkür ediyoruz Osman'a bu güzel sunumundan dolayı. Kaside-i Bürde. Ee, Mısır'a gitmiştik beraberce. Orada İskenderiye şehrinde daha önce de seksen beş seksen yedi yıllarında iki yıl Mısır'da kalmıştım eğitim için. Orada e, İmam Busiri'yi ziyaret etmiştim, mezarını. Beraber gittik bu çekim için. Kaside-i Bürde dediği gibi hırka kasidesi veya Kaside-i Bür'e e, diye de bürüyen veya efendim şifa veren kaside anlamına geliyor. Dediği gibi e, İmam Busiri efendim e, bir gün yürürken gecenin geç saatinde bir, aniden sokaktan çıkan biri İmam Busiri'ye yaklaşıyor ve İmam Busiri'yi şöyle sarsam bir cümle kullanıyor. Hiç peygamberi rüyanda gördün mü hiç diye. İmam Busiri şaşırıyor, böyle bir soru, soru büyük soru yani, azim bir soru. Sonra niye kendisine bu soru sorsun ki? Sorulsun ki? Görmedim diyor. Yabancı karanlık sokakta kaybolup gidiyor. Geceleyin İmam Busiri felç geçiriyor. Ve uzun süre felçli kalıyor. İmam işte bu Kaside-i Bür'e, Bürde veya o dönemde yazdığı şiirlerden biri bir cümleye geliyor, onu tamamlayamıyor. Huvel habibullezî turca şefaatuhu min kulli hevli minel ehvalil muhtahimi. O öyle bir peygamber ki, öyle bir Habib ki, sevgili ki turca şefaatuhu min kulli hevli minel ehvalil muhtahimi, aşılamaz görünen bütün akabeleri, bütün e, efendim kapalı kapıları, bütün sıkıntıları onunla aşarsın. Ona salatu selam. E, Mevla'ya salli ve sellim diye e, efendim salatu selamı da ifade eden o cümleleri e, rüyasında Hazreti Peygamber'in kendisine yazdırdığı ifade ediliyor. Bir gece yatarken İmam Busiri Resulullah rüyanda, rüyasında görüyor. Diyor ki e, o cümleyi tamamlayamadım mı? Tamamlayamadım efendim diyor. Size anlatacak o cümleyi hangi cümleye dönsem eksik kalıyor bana ki müthiş bir Mahmut Kaya Hoca, Profesör Doktor Mahmut Kaya Hoca, hocama da saygılarımı iletiyorum buradan. Ee, Allah hayırlı ömürler versin. E, tercüme etti. E, şiir, şiirsel bir halde bu kitabı tercüme, bu kasideyi tercüme etti. E, piyasada vardı kaside Bür'e diye geçiyor zaten. Okumanızı tavsiye ederim. İnternetten de bulursunuz herhalde. Okumanızı tavsiye ediyorum. Huvel habibullezî turca şefaatuhu min kulli hevli minel ehval muhtahibi. Mevlaya salli ve selim daimen ebede ala habibike hayril halki kullihimi.
Mevlam salatü selam Muhammed Peygamber olsun ki seçim insanların en seçil, seçkini olanıdır. Ee, Hazreti Peygamber sonra e, rivayete göre üstündeki hırkayı çıkarıyor. Cübbeyi daha doğrusu İmam Busiri'nin üzerine seriyor. Ve rüya burada bitiyor. Ezan okunuyor, İmam Busiri yine yorgun, yine argın, yine e, efendim e, hasta. Sabah namazına kalkmaya gayret ediyor. Bir bakıyor ki el ayak oynuyor. Elleri ayakları tutuyor. Felç olan vücudundan hiçbir felçlikten eser kalmamış. Tabii müthiş bir olay yani. Bir gece felç oldu, bir gece şifa buldu. Gördüğü rüya üzerine. İmam Busiri abdest alıyor, heyecanla e, yola dökülüyor. E, efendim sabah ezanı, ezanıyla camide namaz kılmak için yolda dostu Ebu Reca ile karşılaşıyor. Ebu Reca e, diyor ki okusana bana da o kasideyi diyor. İmam Busiri hangi kaside diyor. Bırak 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 diyor. Demin peygamberin sana öğretti kasideyi okusana diyor. Aynı rüyayı meğer Ebu Reca da görmüş. E, Berberi asıllı bir zattır İmam Busiri. Kısa boylu bir zatmış. E, mezarında o onun o efendim kasidenin manevi şeyi vardır, etkisi var. Sizi cezbediyor yani, sizi yakalıyor. Çünkü yazarsın, içini, içini dökemezsin. Yazarsın, manevi hazzı yakalayamazsın. Dinleyen, okuyan da hiçbir şey hissetmez. Yazarsın, kelimeler ard arda gelir, seni alır götürür. Başka bir ufka götürür. İmam Busiri bunlardan biridir. Selam olsun Peygamberi sevmiş olanlara. Salatü selam Muhammed Mustafa Efendimiz'e olsun diye efendim e, duamızı, temennimizi arz edelim efendim inşallah. Tabi şifa niyetiyle okunan Allah'ın esması vardır. Efendim e, bir de bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar da notta alırlar bunu, ifade ederler. Ee, İmam Busiri'nin kasidesinin kasidesinin son beyitleri e, şifa niyetiyle okunur. Okunursa Allah dilediğimi şifa verir. Efendim e, işte beytin değişik bölüm, bölümleri vardır. E, Hazreti Peygamber'e övgülerin olduğu yer en önemli yerdir. Hazreti Peygamber'e duyulan aşk ve özlem bir ve on ikinci beyitler arasında geçiyor tabii. Nefis terbiyesiyle ilgili bölüm on üç, yirmi sekizinci bölümle ilgili. Efendim elli dokuz yetmiş bir beyit Peygamber'in doğumuyla ilgili. Ee, Hazreti Peygamber'in mucizeleriyle ilgili yetmiş iki seksen yedinci beyitler onunla ilgili. Efendim e, Kur'an-ı Kerim'in mucizeleriyle ilgili yüz dört yüz seksen civarındaki kasideler, beyitler daha doğrusu. yüz beş yüz on yedi Hazreti Peygamber'in Miraç olayını anlatan bölümlerle ilgilidir.
Efendim Peygamberin katıldığı olaylar var. Peygamberin, Hazreti Peygamber'in bereketiyle şifa isteme. yüz kırk yüz elli birinci beyitleri şifa Hazreti Peygamber Allah'tan istenir. Hazreti Peygamber'in bereketiyle, e, salatü selamın bereketiyle istenir. Efendim yüz elli iki yüz altmış birinci beyitlerinde ise Allah'a yakarma ve dua etme e, vardır. yüz altmış kasidedir zaten. E, İmam Busiri'nin Kaside-i Bürdesi. Bulun, okumanızı tavsiye ediyorum. En azından mealini, Türkçesini.